Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. İki gündür yoktum ortalarda. Malum seçim telaşı falan. O da ikinci tura kaldı maalesef. Keşke bitseydi de kurtulsaydık. Ee, ondan ötürü arkadaşlar iki gün video çekmedim, bilginiz olsun. Ama şimdi bomba gibi karşınızdayım. Hazırsanız başlayabiliriz. Yani en son videomuzda ne söylüyorduk arkadaşlar? Yükselen kanalın alt çizgisine geldik. yirmi altı bin dolar altında dört saatlik kapanış gelmedikçe problem yok. Öyle değil mi? Ve ardından neler olmuş? Oraya da bakalım. Ve direnç olaraksa yirmi yedi bin üç yüz elli seviyesini vermiştim en son videomda. Tamam mı? Şimdi destekte tutunuyorduk biz. Altına iğne geldi. Ama ne dedik? Kapanışı dört saat altında yapması lazım. Değil mi? Ne oldu? Kapanışı üstünde yaptı. Hem de bayağı bir üstünde yaptı. yirmi altı bin dört yüz doksanda kapanış yaptı. Ve buradaki oluşan mumla birlikte hızını aldı arkadaşlar. Dirence kadar yükseldi. An itibariyle direncin üzerinde geziyoruz, tozuyoruz, tamam mı? Keyifler gıcır. Şöyle bakınca. Yani neresi bizim ilk desteğimiz? yirmi yedi bin üç yüz gibi duruyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Şu an üç yüz yetmiş beşteyiz. yirmi yedi bin üç yüz ilk desteğimiz. Diğer desteğimiz ise yirmi altı bin beş yüz. Yani nasıl ki daha önce böyle gittiysek, destek aldıysak şimdi tekrardan orayı takip edeceğiz destek olarak. Destek altında dört saatlik kapanış gelirse ne olur? Gerisini siz düşünün arkadaşlar. O zaman düşüşler devam eder diye düşünüyorum. Yani şöyle, bu kanal önemliydi benim için biliyorsunuz. Aylardır takip ederiz bu kanalı. Hatta demişler ki hocam bir kanal daha kopyala, kopyala aşağıya da diğer hedefleri orayı görelim. Onu da yaparız arkadaşlar. Onu da yaparız elbet. Ama şimdilik iyi gidiyoruz. Yani destek kırılmadı ve direncin de üzerindeyiz. Ve kanalın orta çizgisinden satış geldiğini görüyoruz. Yani aslında her şey çok güzel çalışıyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Ama destek kırılırsa bu sefer alçalan dip de yapacak dört saatlikçe, saatlikte. Bu da hoş bir durum olmayacak tabii ki. Aslında hoş olmayan bir durum var. Oraya geleceğim az sonra. Ee, hiç hoşuma gitmedi. Sizinle de paylaşacağım arkadaşlar. Ama biz ne yapıyoruz? Adım adım gidiyoruz. Tamam, bir pürüz var. Kesin çalışır mı? Kesin diye bir şey yok. O yüzden adım adım gidiyoruz. Ama bence destek kırılırsa arkadaşlar, yirmi altı bin beş yüzü kırarsak, dört saat kapatırsak o zaman ciddi bir tehlike olabilir. Oraya az sonra geleceğim. Şimdi diğer grafiğimize gelelim. Ee, bu arada, bu arada hedef de verelim tabii ki. Şu an kanalın orta çizgisi arkadaşlar yirmi yedi bin altı yüz seviyesinde.
Ee, oran üzerinde dört saatlik kapanış lazım. Bunu gördüğümüz zaman yirmi sekiz bin altı yüz elli sıradaki hedefimiz olacaktır. Bunun da altını çizelim. Şimdi diğer grafiğimize gelelim. Bu grafiği de biz aylardır takip ediyoruz biliyorsunuz. Ve bu grafiğe göre de bakın arkadaşlar, mavi çizgi hedefmiş. Oraya gelmiş, tuzağını kurmuş, stopları patlatmış veya likit etmiş insanları. Ondan sonra tekrar eğimlenmiş ve günlük grafiktir bu arkadaşlar. Günlük kapanışta desteğin altında gelmeden toparlamış. Şimdi şöyle bir tablo var karşımızda. Bir düşen trend. Bakalım kırmış mı orayı? Orayı da kırmış gibi duruyor arkadaşlar. Yani aslında tehlike geçmiş diyebiliriz bu tabloya göre. Şöyle yapalım. Rengini değiştirelim bunun. Ne yapalım? Siz güzel insanlar için hangi rengi yapalım? Hadi şöyle pembe, e, eflatun tarzı bir şey olsun. Pembemsi. Değil mi? Güzel durdu. Güzel. Yani şimdilik düşen trendi de kırmışız. Yani bu grafiğe göre de sıradaki hedefimiz yirmi sekiz bin yüz. Daha sonra da yirmi sekiz bin sekiz yüzü gösteriyor. Ama dediğim gibi her şey tuzak. Hayatta hep tuzaklarla karşılaşıyoruz arkadaşlar. O yüzden tuzağa düşmeyeceğiz. Desteği takip edeceğiz. yirmi altı bin beş yüz altında dört saat kapanış yapmayacağız. Tamam mı? Net olduğunu düşünüyorum. Şimdi diğer grafiğimize gelelim. Bu haftalık grafik arkadaşlar. Haftalık kapanışı bir değerlendirelim isterseniz. Haftalıkta olumsuz olan bir durum var. Kötü bir durum. Nasıl sonuçlanacak bilmiyorum. Bakacağız. Şimdi arkadaşlar haftalıkta iyi olan, şöyle Bollinger bandını kapatalım. M A iki yüz var biliyorsunuz. Ve M A elli bir dead cross'umuz var malum. Ve bu dead cross iki tane ortalamadan oluşuyor. M A iki yüz, M A elli. Şimdi biz M A iki yüz beyaz ortalamanın üzerine aylar önce attık. Tutunduk. Ve en son düşüşle de retest yaptık. Buraya kadar her şey güzel. Değil mi arkadaşlar? Yani olması gereken de bu aslında. Ama diğer bir olay, bak nerede dip yaptık biz? on beş bin beş yüzlerde dip yaptık. Ondan sonra neler oldu? Bir izleyelim arkadaşlar. Biz burada dip yaptık, <clears throat> yükseldik. Bir dip daha yaptık. Yani yükselen dip yaptık. Daha da yükseldik. Geri çekildik. Bir yükselen dip daha yaptık. Yükseldik. Geri çekildik. Bir yükselen dip daha yaptık. Gördüğünüz gibi yükseldik. Bir yükselen dip daha yapmıştık. Daha sonra alçalan tepe yaptık ve alçalan dip yaptık. Bu ne anlama geliyor? Bu şey anlamına geliyor. Normalde on beş bin beş yüzden başlayan yükseliş otuz bir bine gitti ve son buldu. Yani trend döndü anlamına geliyor. Anladınız mı ne demek istediğimi? Bakın dipler hep yükseliyor. Sürekli yükseliyor. Ama burada alçalıyor arkadaşlar. Şimdi yükselen trendde yükselen dipler görmemiz lazım. Alçalan dip varsa sıkıntı arkadaşlar. O zaman sıkıntı. Şöyle gösterebilirim. Örnek. Bakın dip, yükselen dip, yükselen dip, alçalan dip. Şurada alçalan dip var. Ondan sonra düşüş geliyor. Veyahut önceki boğa sezonunu göstereyim. iki bin yirmide başlayan. Bakın arkadaşlar dip, yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip, şurada alçalan dip yapıldı. Biz de orada uyarmıştık zaten arkadaşlar. Bitcoin e, elli beş binlerde uyardıydık. Alçalan dip geldi. Sonra ne oldu? Bir tepki yükselişi, alçalan tepe. Ondan sonra çok sert düştü. Gördünüz mü? Yani şimdiye kadar hiç şaşmamış diyebiliriz. Hiç şaşmamış diyebiliriz. Ve an itibariyle de yükselen dibi tamamladık arkadaşlar. Yani trend dönmüş olabilir. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar dileyen temkinli gider, nakitte bekler. Dileyen de desteğin kırılmasını bekler. Yani destek kırılırsa ha haftalık grafikte bir tehlike var. Dikkatli olmak lazım der. Şimdi yalan yok. Bu yükseliş geldi geldi güzel geldi. Hani şurada bir eksiklik var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu Bollinger bandıdır. Yani benim beklediğim şahsen en azından orta banda gidip ya kırması ya düşmesiydi. Orta banda bir dokunmasını beklerdim açıkçası. Çünkü burada yapmış, burada yapmış, değil mi? Ve burada oraya varamadan alçalan dip yapması hoşuma gitmedi. Ama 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 şöyle bir detay var arkadaşlar. Bu aylık grafik. on altı gün sonra aylık kapanış var biliyorsunuz. Şimdi trend döndü desek bile iğne atılabiliyor mu? Atılabiliyor arkadaşlar. Belki şu yarım kalan işini tamamlamak için bir iğne atabilir Bollinger orta bandına arkadaşlar. Şu an yirmi bir bin üç yüz seviyesinde. on altı gün sonra atacaksa o iğneyi on altı gün sonra otuz bin yedi yüzlere geliyor arkadaşlar. Aşağı yukarı. Belki otuz bin beş yüz o bölgeye. Ama bir ihtimal ana düşüş gelmeden önce bir ihtimal diyorum iğnesini atabilir. Ama bunun için de desteği kırmayacak. Anlaştık mı arkadaşlar? Bence çok net olduğunu düşünüyorum. Şimdi altcoin dominansına bakalım. O ne alemde? En son altcoin dominansı düşen trendi retest yaptı. Tepkisini verdi değil mi? Sonra geri çekildi. Ve biz dokuz nokta kırk üçü direnç olarak takip ettik. Buranın üzerine atmadıkça yükseliş beklenmez. Ve ne oldu? Sürekli düştü. Ama iyi bir haberim var size. Yeni bir tepe oluşturduk. Bakın burada bir tepe vardı değil mi? Artık burada da bir tepe var. E ne yapacağız o zaman? Çizgiyi kaydıracağız.
Bazıları zannediyor ki çizgiyi ben öylesine kaydırıyorum. Bu çizginin bir anlamı yok aslında arkadaşlar. Hani gösterge olarak gösteriyorum. Hani kafanızda şey olmasın, hani seviye net belli olsun diye gösteriyorum. En son tepeyi burada yaptığımız için ben oraya kaydırıyorum. Tamam mı? dokuz nokta sıfır dokuz. Biz üzerine atacağız. Kapanış yapacağız. O zaman trend döndü diyebileceğiz. Olay bu yani. Bu olmadıkça da tekrardan düşen trende düşme riskimiz var. Bu ne anlama geliyor altcoin dominans grafiğinde? Eğer düşüş gelirse altcoin'ler ezilmeye devam eder. Direnç kırılırsa altcoin'lere can suyu gelir arkadaşlar. Bu anlama geliyor. Son olarak Bitcoin dominansına da bakalım. Orada ne durumdayız? Orada da alçalan kanal yukarı kırdık. Retestimizi yaptık. Şimdi tekrar yükselmeye gayret ediyor. Burada ne söylüyorduk arkadaşlar? Nasıl ki B T C'de alçalan dip tehlikeliyse burada da tehlikeli. En dipten beri dip, yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip yapıldı. Alçalan dip yapıldı mı trend döner. Şu an yapıldı mı? Yapılmadı arkadaşlar. Tamam, alçalan kanalı kırdık. Çok yüksekte hedefi var. Ama alçalan dibi görürsek burada fake attılar diyebiliriz arkadaşlar. Tamam mı? Hiçbir şeyin garantisi yok. O yüzden temkinli gidiyoruz. Tuzaklara karşı e, dimdik durmamız lazım bizim arkadaşlar. Toparlamak gerekirse şu an bizim için önemli olan bu grafik. Yirmi altı bin beş yüz altında dört saat kapatmadıkça problem yok. Kapatırsa problem var. Ona göre hareket edersiniz. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.